Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Bed Wars oynuyoruz arkadaşlar. Bed Wars'ın arkadaşlar ikinci bölümünü oynuyoruz. Arkadaşlar ben hemen alıyorum on iki tane taş. Arkadaşlar ben on iki tane taş aldım. Biraz sesim kötü gelmiş olabilir.
Yo. Güzel geliyor bana. Tabi aynı evde olduğumuz için.
Hı. Yok arkadaşlara biraz kötü gitmiş olabilir.
Neden?
Uzaklaştık sonra.
Ya üf, bizim çocuklar çıktı.
Bu arkadaşlar yine uzun sürecek ya. Arkadaşlar.
Arkadaşlar biz bir part atmıştık o yüzden. Arkadaşlar biz bir part atmıştık ama ses kaydını başlatmayı unuttuk.
Aynen ya.
Bak arkadaşlar bizim çocuk gelmişti. Şu an ben kapışmadayım. Bir dakika olmaz. Arkadaşlar zıplatma çubuğu bir tane vursam. Gel. Gel. Abicim sen ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar bir tane çocuk bizde e, bütün yatakları kırmıştı. Bir de yirmi dört kili vardı. Yani bizim çocuklar rush çıkınca.
Oyun hemencecik bitti arkadaşlar.
Biz öyle oynamayı arkadaşlar sevmiyoruz. Biz öyle gelişmeli oyunlar seviyoruz. Ama bizim çocuklar o kuralı tabi bozuyor. Abi kırmızı of bak şimdi biz bunu seviyoruz mesela, gel. Abi ben ne yapıyorum?
Ne yapıyorsun?
Sakin ol Volkan, sakin ol. Adam benden daha yükseğe çıktı. Bum! Adam attım.
Helal.
Hayır geldi.
Mavi.
Kırmızı geldi.
Bakıyorum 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 bakıyorum.
Surprise! Abi kırmızı kırılmış. Attı kendini aşağı.
Abi bize mavi geldi.
Öldü.
Mavi neyin kafasını yaşıyorsun sen?
Bana mı dedin?
Evet mavi geldi. Sen niye kırmızıya bakıyorsun?
İkisi de halloldu.
Aa değişik düştü. Küfür de demiyorum. Tövbe tövbe. Düştü ya.
Ne güzel işte düştü.
Armut.
Bizim çocuk mu?
Hayır. Onu mavi. Armut.
Gel bakayım ben mavileri örttürürüm ha.
Ben de ben de armutun tekiler.
Abi laga bak. Arkadaşlar lagı gören var mı?
Aynen abi lag var lag. Lag mi lag mı bu ne be?
Gel gel. Gel, gel.
Arkadaşlar mavilerin o...
Arkadaşlar bir de biz kırmayı sevmediğimiz için, biz daha çok yargı dağıtmayı sevdiğimiz için.
Aa çocuk kendisi atladı. Ya yukarıda havada kilimi çaldı ya.
Ya.
Bunu da ben çalayım. Hadi bunu da ben çalayım. Ya onu da çaldı ya. Çocuğa.
Bize gidecek.
Gidemez o gidemez.
Oo ben ne çalıyorum?
Bütün killeri Volkan çalıyor arkadaşlar ya.
Arkadaşlar şu an bizim ne sevdiğimizi öğrenmişsinizdir.
Yani.
Biz daha çok öyle kill almayı, kapışmayı severiz. Yatak kırmayı asla sevmeyiz.
Asla en nefret ettiğim şeydir. Ya ben nasıl ölüyorum ya? Ya burada Volkan var, ben nasıl ölüyorum ya?
E benim de suçum var. Aa, öldüm.
Bana ne ya sen öl.
altı kilom var arkadaşlar, bakın şurada.
Benim bir. Oha. Yo ayıp ya. Arkadaşlar bütün kilim almış.
İşte ben çalmayı iyi bilirim. Çalma benden sorulur.
Arkadaşlar bizim evde köpek olduğu için bir rahat duramıyor.
Ama tabii ki de videomu boza, bozamaz videolarımızı.
Arkadaşlar zaten bu bizim üçüncü video çekmemiz.
Aynen arkadaşlar. Ee, köpeğimiz havladığı için video bir türlü çekemiyoruz. Köpeğimizin ağzını da bantlamak da istemiyoruz.
Abi.
Ne oldu?
Sarı elmas set.
Yapma. Elmazdır. O ölmez ki.
Hay bizdenmiş bu ya. Ben de ona vuruyorum hep.
Yazık. Abi yeşil.
Atakan önünde durma Atakan.
Önde durmuyorum, önde durmuyorum. Abi bu ne?
Ben önünde durduğum için öldüm ha. Arkadaşlar bakın Bedwars oynarken sakın adamın önünde durmayın. Hep sağ sol sağ sol sağ sol.
Yemin et.
Bilmeyenler için. Biz ilk, ilk bölüm anlattık mı Bedwars'ı?
Hayır da bakar mısın kendimi ne kadar uzun trapledim.
Kanka sildi oha.
Ya gelişelim birazcık ya.
Arkadaşlar anlatmamıza gerek yok. Yani iki bölüm çektik, anlamışsınızdır Bedwars'ı diye düşünüyorum.
Aynen öyle. Bu, bu ikinci bölüm. Ne ara ikinci bölüm çektik. Daha sakin ol, bu ikinci bölüm.
Abi mavi altta saklanıyor.
Tek maviler kalmış ya.
Arkadaşlar şu gıcıklığı bakın yapmayın. Takipçilerimizden de yapan varsa yapmayın.
Kırmızıları bir silek mi? Gel. Ama mavi kalmış bir kişi. Ben kırmızıları silmeye gidiyorum. Bir de kırmızılar şimdi bayağı gelişmiştir.
Aynen abi kırmızılar bayağı bir geçmiştir.
Ve zorlu bizim işimize, neyimize gider?
Ok ya.
İşimize gider. <gasps> Elmazdır. Hayır. Ne elmazdır, altın kılıç.
Hmm. Ben öldüm ya.
Gel. Gel. Gel elmas.
Hepsi altın set altın kılıçlar arkadaşlar ya. Su bile almışlar.
Hop attım attım vurdum. Vallahi vurdum ama ya. Arkadaşlar ben yere neden atladım? Çünkü çocuğa
altmış. Ama ama şey.
blok almak için mi?
Ay.
Ne için burada durdun?
Demir kılıç al, ay altın kılıç almak için.
Bir de demir zırh.
Hı-hı. Ama ne bileyim yedi tane altın vardı gördüm dayanamadım.
Ama
altmış demire de biriktirince alabiliyorsun demir zırhı. Tabi arkadaşlar blok da alabiliyor.
de yani bakar mısın arkadaşlar? İki bloğum var. Ben şimdi ne yapacağım? Abi kırmızılar çok zor rakip.
Atayım mı sana?
Bizim işimize gidiyor. Kanka mavi aldın. Gel. O kalmış. Ya sen beni okla vurabileceğini mi?
What the hell?
Bir dakika kanka, mavi spam yapıyor.
Gel mavi kıralım da kanka spam yapamasın. Sen maviyi kırsana.
Kırılmış mavi hep kaçıyor.
Ha.
Topukçu team.
Yani spam yapmasın yani.
Sevmem topukçu teamleri.
Arkadaşlar sessiz olun.
Sevmem. Allah'ım. Hiç duymadım ha. Sen benim yanımda değilsin. Aa, sen uzayda yaşıyorsun.
Ben duymadığın için öyle diyorum. Ben duymadığın için sen öyle diyorum. Arkadaşlar sessiz.
Ben Çin'deyim, sen Türkiye'de. Ejderha! Ejderha!
Ejderha alabiliyorlar.
Aa!
O ejderha onlara sp- spam yapıyor.
Arkadaşlar ben bilmiyordum ejderha alındığını bu arada.
Spam füze. Spam füze. Yok bundan sonra sana bir harfı yazıyor.
Arkadaşlar ben gerçekten bilmiyordum.
Arkadaşlar makro değil mi ona göre? Ben sadece bastığım için yani. Makro değil mi yani?
Bir de arkadaşlar burada hızlı yol yapmak çok kolay.
Çok ayıp.
Aşırı kolay.
Bunu söylemiştik ilk videoda.
Blockman Go'da olduğum için Minecraft'ta aşırı zor ama burada da aşırı kolay.
Hayır.
Tam tersleri.
Beni vuramayın. Surprise.
Ya ben sanıyorum.
Kanka elmastır elmas kılıç. altmış beş canı var kankamın. Elmastır elmas kılıç.
Bak gösterir misin? altmış beş canını.
Bak. Aha altmış üç hatta.
Ananı satayım.
Öf, bu ne ya arkadaşlar, biz ikinci parta geri girip geliyoruz.
Girip geliyoruz.
Bay bay. Evet arkadaşlar ikinci parta girip geldik.
Evet arkadaşlar.
Ben bed kaplayacağım abi bu part. Sen gidebilirsin.
Ben ben bed kaplamayacağım da kasılacağım. Ama ortadan da değil, elmaslara gideceğim arkadaşlar ben.
Tamam.
Elmaslara yoğun.
Bunu hiç sev arkadaşlar bu düzeni hiç sevmiyorum. Benim şeyim hiç düzenli değil ya.
Benimkisi de öyle, ben düzenlemiyorum. Bedi sana bırakıyorum.
Ben şimdi düzenledim rastgele.
Arkadaşlar çapraz hızlı yol yapamıyorum. Eğilerek yapabiliyorum.
Bir tane daha demir, tamam.
Ben arkadaşlar göstersene.
Arkadaşlar gelin yazığa bakalım. Yazıka bakalım.
Eğilerek.
Maviler bize geliyor.
Ne? Al işte.
Rush'lı team çıktılar. Biz de bedit kaplama team çıktık. Arkadaşlar var iyi ki de bu oyun bedi kaplamayı seçmişim. İyi ki de var ya. Var ya eriyorduk arkadaşlar.
Geldi.
Ya değil. Gelince ne oluyor ki? Abi jump nasıl?
Öldürüyor bizi.
Jump nereden almış?
Tamam.
Bir yer açtı kendine, kırıyor orayı.
Yok yok kıramaz.
Oo sarılar da gelsin abi. Hepiniz gelin hepiniz. Olayınız gelsin.
Herkes gelir.
Olayınız gelsin.
Herkes gelsin anasını satayım. Herkes anasını satayım herkes.
Oy.
Malzemeye bak bebeğim gibi.
Elimdeki malzemeleri bir görsen.
Bakayım.
Bak bakalım.
Oha. Set olsana.
Uh.
Aa, olamıyor.
Ya yanlış yere koydum.
<laughs>
Ha. Neyse kazmalarım koy.
Hmm.
Vallahi arkadaşlar ben biraz düzenlemeyi çok severim yani. Her türlü onu alıp oradan koyar, koyarım öbür yere. O yüzden şöyle tamam koydum hele.
Koyacağım. Manyak.
<laughs> Dur şimdi dur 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 dur. Arkadaşlar ben bir düzen yapıp geliyorum. Arkadaşlar envanter düzeni yaptım. Geldim.
Aa! Beş, beş tane elmasla düştüm.
İşte geliyorum. Aa, sarılar kırıldı.
Ama arkadaşlar ya.
Ben bu ortaya gideyim.
Beş tane elmasla düştüm ya.
Arkadaşlar sonra bayağı sıkıldı zaten.
Sen niye rastlamıyorsun ki? Ben kaçacağım, kaçacağım.
Sen tek başına kaçmayı sever misin?
Severim. Kaçarım.
Ah! Selamun aleyküm. Jambım var benim jambım. Oo mavi. Mavi sen bize atar tutar yapıyordun.
Mavi kırılmış çoktan. Sarı da kırılmış arkadaşlar. Bize atar yapanlar kırılmış. Çok iyi be. Kapak oldu. <laughs> Ben yine düştüm ya. Arkadaşlar ya ben bu çapraz yolda yürüyemiyorum abi. Nedense yürüyemiyorum ya.
Sık ben buradayım velet. Kaç. Aa kankaymış. Gel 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 gel. Hop. Sen zaten ne zaman konuşmadın ki?
Her zaman.
Bize gidiyor.
Gelsin, bekleyin bekleyin. Korkma korkma korkma.
Bize geliyor. Ya abicim sen jump'ı nereden buluyorsun sen o kadar jump'ı?
Zıplama mı hiç bu?
Ay ortada da yok. Abi çocuk setsiz ortada yargı dağıtıyor.
Hile mi?
Bilmiyorum ki.
Setsiz yargı dağıtması normal değil bence. Altın set ya.
Öbür elmasa nereden gittin? Dur ben gideyim hadi.
Ya ben gidemiyorum. Bu elmastan bile gelemiyorum.
Arkadaşlar şu an köpeğimiz adı Hera. Köpeğimiz kapıyı açmaya çalıştı ama biz kilitlediğimiz için kapıyı.
Çamade.
Yazık ya. Ben buradaki elmasa yol yaptım. E, almıyorum elmaslarını sen de. Tamam mı?
Valla ben buradan dört tane elmas biriktirmeden buradan çıkmam.
Kaç tane elmas var?
Üç. Yani kolayca birikir.
Abi ben neden habire kendime öyle yapıyorum?
Hatta ben buradan beş tane biriktireceğim. Öbür yerde üç tane biriktireceğim. Dur hemen ben sana rastlattıysan hemen bir şey yapayım.
Bir de mavi geldi, bir de dümdüz yol yaptı ve silindi. Aferin.
Abi ya.
De ben bu yola paramparça ediyorum. Bilerek.
Hadi hadi ya. Param piçiğini.
Gel gel gel.
Ay!
Hop.
Yine beş elmasla düşüyordum.
Parkur King'im. Parkur King'im. Ne oldu lan?
Obsidyen ne dersin?
Hayır, ben obsidian ama hiç sevmem. Nefret ederim.
Elmastır.
Hayır.
Ya abi elimdekilerle ne alayım ben?
İşte görünmezlik falan al.
Tamam. Arkadaşlar.
Kalkan da bastım.
Abi ne olur kırılmayın yeşiller ya. Bizim rushçı tayfa çıktı.
Kıracak kimse yok ki. He bizimkisi.
Yeşil.
Bizimkiler. Yok ya, bizimkiler kırmaz.
Hadi gel sana.
Yeşil geliyor.
Bir sürü görünmezliğim var.
İki, iki tane yeşil geliyor, iki tane.
Hayırdır? Birisi gitti. Görünmezim ben ya. İkisi de gitti. Al sana gel görünmezlik atayım tane. Gel.
Of.
Al. Al.
Neredesin?
Attım. Buradayım.
Aldım.
Ha.
Ben sanki seni görebiliyorum da.
Hi hi hi.
Te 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 te.
Aa, arkadaşlar adamların hiçbiri sonra beni göremiyor. Ellerim boş bir de. Hi hi hi.
Adamlar sana hile diyecek.
Ya ne ya, belki de görünmezlik aldım diyecekler bence. Neyle sen ben ya?
Ben maden geliştiriyorum. Ay bizim bizimkisini kırm mavi sandım.
Arkadaşlar özür dilerim burada durduğum için. Hepinizden. Ama bizim kankalar öyle verip geliyor, sırsız gidiyorlar. Benim yüzümden gidiyorlar.
Vallahi YouTube arkadaşlar beni görmediğiniz için ben istediğim zaman orada kalabiliyorum. <laughs> Ben bu arada bir madeni de geliştireyim. Bakayım bakayım bakayım.
Allah maden sana yarar, bana yaramaz.
Hmm, şu an burada duran kim? Ha, sen değilmiş.
Ya. Hayır, hayır. Hayır, düşüyordum var ya.
Ben de geliyorum, ben de. Görünmezliğim var ya.
Dur. Ya ne oldu? Hayır. Hayır, gitti. Biri geçti.
Tamam bizde, tamam bizde bizde korkma korkma korkma.
Bum. Teşekkürler be. Abi. Adam çocuk bana koydu bak.
Tamam.
Bir dakika. Haydi.
Almalıyım, görmezliğim var. Aldım ama ikincisi geldi. Onu da alacağım lan. Neredesin?
Benim yeşiller çok akıllı.
Abi neredeler ya?
Bak bana cam koydu şeyime. Bana cam koydu. Seni öldürüyorlar, bana cam koyuyorlar. <laughs>
Arkadaşlar ya göremiyorum ben bunu. Önüme bakıyorum yok, arkama bakıyorum yok, önüme bakıyorum yok, arkama bakıyorum yok, ben öldüm.
Malzemeye bak baba.
Allah'ım ya.
Arkadaşlar tip tip tip.
Dirip dirip dirip.
Ay içimden geçtim. Tabii. Geliyor bize. Kırmak yok, patlamaya devam. Yok bundan sonra sana bir gel. Hop pıçık pıçık pıçık. Nasıl düşmüyor lan?
Geldi kırıyor.
He?
Aldım. Alamasaydı kırardı. Niyetimi verin benim.
Niyetim bil.
Ben olmasaydım kırıyordu bakın.
Oh.
Abi yeşiller elmasımıza gelmiş.
Ama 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 ama. Ama.
Benim kanka, bizim kanka diamond set olmuş.
Bir dakika, ben yeşillere oradan giderim.
Aynen, sen yeşiller elmastan gidebilirsin. Ben buraya senin için yol yaptım.
Sen bu ara elmaslardan neleri geliştirdin? Bir bak geliyor, elmastan geliyor. Bekle, kimse yok, sadece ben varım.
Yaparsın sen ya.
Bilmiyorum abi.
Yaparsın sen.
Kırıldı lan. Kırıldı. Yeşiller kırılınca ben.
Yeşiller kırılınca bir kere ben. Arkadaşlar yeşiller kırılınca ben.
Aa, G G. G G.
Rasingo.
G G. Arkadaşlar bu oyun son olsun artık ya. Kanka elmas elmas kılıç yeşilleri kovalıyor. Öldürdü.
Ben de yeşiller base'inde yok yani, base'lerine gelme boş boşuna. Arkadaşlar yeşiller hep yumurtayla yol yapmış.
Bir dakika. Yeşiller, bir dakika, yeşiller nerede?
Kumbo aldım.
Neredeler?
Vallahi ben birisini altta aldım. Bizim base'deler. Herhalde.
Yü. Aynen. Kanka yanıyor bizim base'de, kanka öldürdü.
Tuh.
Ama kanka zırhsız aferin ha.
Arkadaşlar ben
Arkadaşlar bir bitirelim artık.
bence de ya yeter o kadar.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik.
Arkadaşlar bu arada biz max seviye olduğumuz için bize o yüzden sıfır kupa geliyor. Sıfır puan geliyor. Yoksa biz yani killleri alıyoruz da max seviye olduğumuz için aslında arkadaşlar on altı seviyeyiz de ona bakmayın arkadaşlar. Şeyde on altı seviye olduğu için en fazla.
Evet arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna gelelim.
Ben de göster. Tabii biz aynı lobideysek.
Diyecek diyecek bir şeyim var mı?
Hmm. Diyecek bir şeyim, like atın, abone olun. Bir de arkadaşlar Ece Avcı diye bir tane kanal var arkadaşlar. Ona da like atıp abone olursanız çok seviniriz.
Evet.
Yoksun sen, farklı lobilerdeyiz.
Aynen, aynen. Arkadaşlar.
Bay bay.
<laughs> ee, arkadaşlar kırk like bu videoya, bir de elli abone yapalım ve iki bölüm Brawl Stars geliyor.
Diyelim. Lütfen.
Birisi kutu açımı, birisi de oyun.
Aynen.
oyun.
Hiç Brawl Stars oynamadık ama kırk like gelirse Brawl Stars oynayacağız. Bir de elli abone olalım lütfen.
Arkadaşlar sizi seviyorum.
Bay bay.
Bir.